Bismillahirrahmanirrahim. Bugünkü dersimiz ihfa arkadaşlar. Önce ihfanın tanımını yapalım. Tenvin ya da sakin nundan sonra ihfa harflerinden birisi gelirse ihfa yapılır. Tenvin neydi? İki üstün, iki esre, iki ötreye biz tenvin diyoruz. Sakin nun neydi? Cezimli nun demektir. Bu tenvinden veya sakin nundan sonra az sonra söyleyeceğim ihfa harflerinden birisi gelirse o zaman ihfa yapılır. İhfa harfleri nelerdir? Bir beyit şeklinde, cümle şeklinde vereceğim. Her bir kelimenin başındaki harf ihfa harflerinden birisidir. Evet, sıf, Z, Sena, Cude, şahsin, kat, sema, kerema, da, zalimen, zid, şu peltek ses, şu da keskin ses. Zid, tuka, dum, taliben, fetera. İhfa harfleri bu kelimelerin başındaki harflerdir. Sıf derken saat, peltek Z, peltek F, cim, şin, kaf, kef, bat, bat, z, keskin Z, del harfi, T harfi ve F harfi. Bunlar ihfa harfleridir. Ezberlerken bu şekilde ezberleyeceğiz. Sıf, zâ, tene, cude, şahsin, kad, seme, kerime, da'a, zalimen, zid, tukadun, taliben, fetera. Tenvin veya sakin nundan sonra bu harflerden birisi gelirse ihfa yapacağız. İhfa genizden kısık bir ses vermektir. Örnek: min şerri, men kefera, enzele.
Bithalithin fekalu fethun qarib. Nâran zâte.